yüz on üçüncü tadım testiyle hepinize merhabalar. Bu videomuzda şöyle Yayla markasına ait Premium, Yayla Premium'un yemeğe hazır makarnalarını test edeceğim. Deneyeceğim daha doğrusu. Bir tanesi arabiata soslu, diğeri de Napoliten sosluymuş. Şöyle arkasını çevirdiğim zaman şurada pratik bilgiler kısmında içerisindeki bazı belli başlı malzemeler var. İşte e, fesleğen, sarımsak, zeytinyağı gibi. Tabi bunda mesela bu arabiata olduğu için taze domates, kapya biber, acı biber, soğan, zeytinyağı vesaire vesaire. Okumak isteyenler videoyu durdurup okuyabilirler. Aynı şekilde Napoliten sosun da arkasındaki bilgiler bu şekilde. Yine eğer okumak isterseniz videoyu burada durdurup okuyabilirsiniz. Şimdi ben hemen test kısmına geçiyorum. Tadım testi. Tabii ki de ben bunları ısıtıp kullanacağım. Ama ilk önce şöyle Napoliten soslu olanı açacağım. Bakalım nasılmış. Şöyle paketi açar açmaz kokusu gelecek mi? Onu merak ettim. O yüzden şöyle koklamaya çalışıyorum. Hmm. <laughs> Güzel, fena değil. Şimdi Napoliten sosluyu şöyle boşaltıyorum. Birazdan da ısıtacağım ve hemen getireceğim arkadaşlar. Sizleri hiç bekletmeyeceğim. Ben hemen şimdi bunu ısıtıp geleceğim ama önce şimdi şu Napoliten, hemen şuraya da şey koyalım. Arabiata sosluyu açalım. Nereden açılıyormuş bu? Heh, buradan açınız. Aa, bunu açma yerini yapmamışlar. Neden böyle bir şey denk geliyor bana? <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Yanımda aa, bıçak var, tamam. Yanımda bıçak var. Hemen açıyorum arkadaşlar. Evet, açtım bile. İşte burada. Evet, resmen açma yeri yoktu yani. Sizler de gördünüz. Şimdi bu neymiş? Bu arabiata. Birbirlerine çok benziyor. Aa, zeytin var bunda. Aa, kocaman zeytin çıktı. Aa, bu çok güzel. Arabiata'nın kokusunu çok daha beğendim. Şöyle. Bu da Napoliten. Şimdi hemen ben bunları ısıtıyorum ve geliyorum. Evet, ikisini de güzel bir şekilde ısıttım. Hatta ayrı kaşıklar kullandım ve hatta siz kızıyorsunuz diye tadım testi yaparken şöyle iki tane de çatal getirdim. Şimdi ilk önce hangisinden başlasam, bu acıymış. O yüzden birazcık denemeye korkuyorum ama Napolitenle başlamak istiyorum. Çünkü Napoliten'de acı yok. Şöyle hemen Napoliten neredeydi ambalaj? Hemen getiriyorum. Hmm, çok güzel. Ben bunu sevdim. Şöyle fesleğen de varmış içerisinde. Hmm, bunu beğendim. Güzel. Şimdi hemen hemen Arabiata'ya bakalım. İnşallah çok acı değildir. Acıyla hiç aram yok çünkü. Şöyle.
Hmm, yandım. Su getirin bana. Aa, çok acı. Aa, <laughs> o kadar. Ay, acılı noodle denedik. Böyle acı değil de. Uuu, yandım yandım yandım. Arkadaşlar bu arabiata bayağı acıymış ya. Valla acı sevenler için biçilmiş kaftan ama benim acıyla aram yok. O yüzden şimdi şu Napolitenle aradaki <laughs> farkı kapatmak istiyorum. Hmm, çok beğendim Napoliten'i. Yemeye hazır makarna. Bayağı da ısıtmışım. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Videoyu burada kapatıp Napoliten'i yemeye devam edeceğim. Ben çok beğendim arkadaşlar. Değerlendirmem çok güzel. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.